Serbest T V'den herkese merhabalar. Ee, Ali Bayramoğlu ile Bugünler programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta e, seçimin ardından açıklanan, kurulan yeni kabineyi, e, bu kabinedeki atamaları konuşacağız. E, Ali Bey merhabalar.
Merhaba Mustafa.
E, şimdi tabii e, kabine on sekiz kişiden oluşuyor Cumhurbaşkanı Yardımcısıyla birlikte. Fakat e, bazı kritik görevler var ki günlerdir zaten e, bu atamalar konuşuluyor. E, ben size ilk başta genel olarak yeni kabineyi nasıl bulduğunuzu sormak istiyorum.
Evet.
Ardından isim isim bazı bakanlıklar ve bakanlığa atanan kişilerin e, ne anlama geldiğini, sizin bu atamaları nasıl değerlendirdiğinizi sormak istiyorum.
Anladım. Yani AK Parti'nin, Erdoğan'ın kurmuş olduğu en e, güçlü kabinelerden biri olarak gözüküyor mevcut kabine. E, sadakat e, unsuru tabii var bakan seçiminde ama kuvvetli bir şekilde de liyakat unsurunun e, kritik bakanlıklar bakımından devreye girdiğini görüyoruz. Yani devleti tanımlayan, temel devlet e, politikalarını tanımlayan bakanlıklara baktığımız zaman işte İçişleri, Savunma, Dışişleri, e, Maliye, Ekonomi gibi e, bakanlıklarda her biri e, muhalif kesimi de isim olarak tatmin edebilecek e, deneyimde, liyakatta ve başarılı olmuş kişilerin e, bu mevkilere atandığını e, görüyoruz. Bu tabii siyasetiyle ilgili hükümetin ve Erdoğan'ın bu yeni kabinesinin bize bir şey söylemez. Ama daha e, güçlü, daha kendi çizdiği politika çerçevesinde ya da politika istikametinde daha güçlü bir devlet aklının, siyaset aklının oluştuğunu gösterir. Önce bunu söylemek lazım. Bir ikinci özelliği de şu tabii. Kurumsal belki tahribat Türkiye'de çok büyük. Fakat kişilerin bunları ikame ettiği bir istikamette görmüyor değiliz. Yani kurumsal olanla kişisel olanın zaman zaman kesiştiği haller var. Mesela Yaşar, e, neydi soyadı İçişleri Savunma Bakanımızın?
E, Yaşar Güler.
Yaşar Güler hem bir kurumda devamlılığı temsil ediyor, hem bir kişisel sadakati ve o çerçevede oluşturulmuş Savunma Bakanlığı'nın e, başkana bağlılığı anlamında bir şahsi e, iktidar alanını temsil ediyor. Hakan Fidan benzer bir şekilde kurum içinden bir atama tercih edilmedi. Bir ya da bir diplomat tercih edilmedi. Genel olarak böyle yapılır.
E, ya da partinin çok etkili e, isimlerinden biri ki artık öyle isimler kalmadı AK Parti için, e, biri tercih edilir. O yapılmadı. E, tam tersine AK Parti'nin yetiştirdiği, AK Parti'nin ve Erdoğan'ın bugüne kadar e, gelişmiş politikalarının temellerini atan önemli isimlerden e, biri e, Dışişleri Bakanlığı'nın başına getirildi. Dolayısıyla burada bir eski usul bir kurumsal süreklilik yerine daha kişisel olan bir tercihin devreye girmeye başladığını, biz biraz Amerikan sistemine işin dönmeye başladığını görüyoruz. İçişleri Bakanlığı için de benzer bir şey söylenebilir. İçişleri Bakanlığı'nda da Erdoğan'ın tercih ettiği, eskiden Gaziantep'te olan, İstanbul'a getirilmiş olan, İstanbul'daki gibi emniyet içi sorunları çözen e, güvendiği bir isim. Yani bunlar daha çok e, kurumsal olanın içinden çıkan ama e, o kurumsal geleneğinin ürettiği insanlar olmaktan çok siyasi iktidarın tercihlerin ürettiği kişiler olarak karşımızda. Dolayısıyla bir Erdoğancılıksa eğer biz Türkiye'deki başkanlık sistemi, bunun bu bakanlarla pekiştiğini görüyoruz. Ee, kurucu oyuncular bu kez yönetici oyuncular haline gelmeye başladılar diye düşünüyorum. Yani bu iki özellik zannederim e, yeni kabineyi tanımlamak için önemli. Belki üçüncü bir husus şu söylenebilir. Seçimlerden sonra muhalefet kendi kayıplarıyla neden kaybettiği sorusuyla ilgili. E, tabii büyük bir tedirginliği vardı iktidarla ilgili, iktidara dair. E, bu yeni kabine e, ismi konmasa da, yüksek sesle söylenmese de muhalif kesimdeki tedirginliği birazcık azaltmış olabilir. E, daha güçlü, liyakatlı bir e, kabine olarak. E, bu kabinenin e, formu, formatı, e, isimleri zaten gündemi ele geçirdiler. Hem Türkiye'de ele geçirdiler hem dünyada ele geçirdiler. E, dünya basınının Erdoğan'ın artık iktidarda kalacağını ya da ülkelerinin iktidarda kalacağını kabul etmesinden sonra Erdoğan'a biçilen değer ya da ona yönelik tahliller ve seçtiği kişilerin önemi, bütün bunlar tartışılıyor. Yani global bir güç olmaya giden bir Türkiye imajı çiziliyor. Bütün bunların tabii içerideki bu yeni kabineyle birlikte biraz gündemi etkilediğini, belirlediğini söylemek lazım. Muhalefet arkadan geliyor her zaman olduğu gibi.
Evet, e, peki Erdoğan'ın bu kabine tercihleri Bir geri adım olarak mı e, yorumlanabilir, yoksa e, Erdoğan'ın e, pragmatistliği, rasyonelliği olarak yorumlamak mı daha doğru olur sizce? Çünkü baktığımız zaman iç işlerinden dış işlerine, ekonomiden maliyeye tüm alanlarda aslında kendisiyle çelişen e, atamalar, kendisiyle çelişen pozisyonlardaki kişilerin atamaları bir ölçüde yapılmış oldu. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, ama tam sorunun mantığına katılmıyorum Mustafa. Niye e, Hakan Fidan onunla çelişiyor olsun ya da Yaşar Güler onunla çelişiyor olsun, Ali Sarıkaya onunla çelişiyor olsun. Oradaki ana çelişki Mehmet Şimşek. Yani benim bakışım bu. Ee, Tayyip Erdoğan o kadar angaje oldu ki piyasa kuralları karşıtı bir ekonomik politikaya, işte faiz e, enflasyon ilişkisini tersten kurmaya ve bir tür meydan okumaya ve bunu değiştirmeyeceğini sık sık söylemeye bugün attığı adım özellikle ekonomi alanında bunun tersini ima eden bir adım. Dolayısıyla bu söylenebilir ama Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı olması e, tam tersine Tayyip Erdoğancı bir şey. <laughs> Yani kendi adamını.
E, Ali Yerlikaya'nın atanması hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü Süleyman Soylu ve Erdoğan'ın özellikle H D P, Kürtler e, mevzularda, L G B T gibi mevzularda ortak bir söylem bütünlüğü vardı.
Evet.
Ali Yerlikaya daha böyle güvercin bir atama, bir şahin değil, bir güvercin atama olarak yorumlandı. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Yani tabii Ali Yerlikaya'nın e, daha performansını görmedik. Ali Yerlikaya e, valiyken valilik kuralları içerisinde siyasi beyanatlar veren, ön plana çıkan bir isim olmadı. Olmaz da zaten, hiç böyle bir vali de göremezsiniz. Şimdi İçişleri Bakanı olduktan sonra bazı durumlarla karşı karşıya kalacaktır. Bazı beyanatlar vermek zorunda kalacaktır. O zaman göreceğiz. Ama şunu söyleyebiliriz. E, onda haklısın. Süleyman Soylu bir sorun oluşturuyordu ama Süleyman Soylu Tayyip Erdoğan için politik e, izleyi açısından mı bir sorun oluşturuyordu yoksa e, şahsiyeti e, açısından mı bir sorun oluşturuyordu diye bakarsak ben ikincisinin altını çizerim. Yani Süleyman Soylu muhtemelen daha önce de görevden alınabilirdi ama Milliyetçi Hareket Partisi ile olan dengeler e, dikkate alındı diye düşünüyorum. Süleyman Soylu bir bakanın e, e, sınırlarını aşan, zaman zaman Tayyip Erdoğan'ı zorlayan e, hamleler yaptı. Burada daha çok bir e, kişiyle bir lider arasındaki e, mesafe açıklığından kaynaklanan bir sorun konusu, sorun söz konusu. E, yani ben Soylu'nun ana e, e, politik izleyiyle Tayyip Erdoğan'ınkinin Kürt konusunda çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Zaten Soylu'nun her açıklamasıyla Tayyip Erdoğan'ın takip eden veya onu önceleyen her açıklaması arasında bir paralellik vardır. Dolayısıyla Ali Yerlikaya'da böyle bir değerlendirme yapmak doğru değil. Soylu bir yüktü Tayyip Erdoğan üstünden. Haddini aşan, sınırlarını aşan, aşırı güçlenen, e, Tayyip Erdoğan'ı zaman zaman meydan okuyucu hamleler yapabilen bir kişiydi. Bu kişi gitti. Bunun gitmesi de normal. Türkiye demokrasisi açısından iyi bir şey. Süleyman Soylu gibi sert birinin gitmesi. E, ama yeni gelen kişi e, sert olan gitti diye otomatik <laughs> olarak yumuşak olacak mı bilmiyoruz. Bunu göreceğiz. Ee, Hakan Fidan da öyle. Yani Hakan Fidan <clears throat> bence son derece önemli bir atama. Ee, şöyle e, düşünmek lazım. Yani Türkiye'de bir sürü şey değişti. E, son yıllarda devlet yönetimiyle ilgili ya da devletin uluslararası ilişkilerdeki tutumuyla ilgili araçlarında da genişlemeler oldu. Bunlardan bir tanesi Milli Emniyet Teşkilatı'ydı. Milli İstihbarat Teşkilatı, özür diliyorum. E, bu ne demek? Arka kapı politikası yapabilen bir kuruluş haline Hakan Fidan on üç yıl içerisinde bu teşkilatı döndürdü. Yani içeride komünist veya içeride Kürtçü, içeride şucu bucu takip etmekten daha çok, muhtemelen o işlevini yine yerine getiriyordur. Yurt dışında açık olarak devletin dış işlerini yapamadığı şeyleri yapmak, bazı imkansız adımları atmak, mesela muhaliflerle gidip Libya'da veya Suriye'de görüşmek, bazı anlaşmalar sağlamak ve arkasından bir zemin hazırlayarak resmi siyasetin de bu alanlara girmesini mümkün kılmak. Bu son derece önemli bir fonksiyon. Onun için zaten dünyanın pek çok ülkesinde Hakan Fidan'la ilgili pozitif değerlendirmeler var. Orta Doğu'da bir güç olarak kabul edilmesi sadece işte resminden, popülaritesinden değil. Gerek operasyonel anlamda, gerek e, dış politikanın e, önündeki mayınları temizleyen alanlar oluşturma anlamında son derece önemli bir isim. E, şimdi bu ismin dışişlerinin başına gelmesi de e, son derece e, Tayyip Erdoğancı bir durum. E, ve burada bir değişiklikten söz edemeyiz. MİT'in başına gelen İbrahim Kalın akıllı bir adamdır. İyi eğitimli bir adamdır. E, e, daha nasıl söyleyeyim legalist bir insandır. Yani öyle bir uç antidemokratik bir tutumu yoktur. Hakan Fidan'ın da yoktur. Ee, onu da göreceğiz ama e, yani oraya bir askerin ya da daha sert bir kişinin atanmasından bunlar daha iyi ama e, Erdoğan oradaki temel meselesi muhalif kesimdeki e, bakış, yani Kürtlere ve bize nasıl davranacak meselesi değil. Orada Erdoğan etkili, kendi tanımladığı devlet politikalarının etkili bir şekilde yürütülmesinin e, araçları olarak bu kişileri görüyor. Evet, asıl soru Mehmet Şimşek sorusu.
Burada da şöyle bir cevap vermek herhalde mümkün. İnanılmaz pragmatist bir adam Tayyip Erdoğan. Yani şimdi Mehmet Şimşek hibrit bazı politikalarla biraz piyasa, biraz Erdoğan'ın istediği arası adımlarla bu mekanizmayı toparlayabilir ve bir süre sonra da burada yavaş yavaş bir U dönüşü yapılabilir. Erdoğan bunları çok yapmıştır. Hatırlıyorsun, demokratik açılım dönemlerinden otoriter dönemlere nasıl geçtiğimizi ya da çözüm sürecinden ölüm sürecine e, diyelim e, Kürt meselesinin nasıl döndürüldüğünü, ekonomide de bunun e, ben mümkün olduğunu düşünüyorum. Geri adım hayır. Geri adım değil. Tam tersine Erdoğan e, her şeyi kendi gücü, iktidarı etrafında toplayan, buna e, bu değişiklikleri bir bahşetme halinde, bir rasyonellik, kendi içindeki rasyonellik halinde yerine getiren bir kişi. Ama şu söylenebilir, e, tabii daha e, olgun insanların bakan olması, daha yumuşak bir dil, e, daha e, takdir edilen, saygı duyulan bakanlar, e, ekonomide e, daha rasyonelliğe dönüş bir dizi politika değişikliğini kendi başına içerir. E, bunlar asli politika değişiklikleri olmamakla birlikte bir dil bakımından, söylem bakımından değişiklik olabilir. Bunu da bize zaman gösterecek.
Ali Bey, teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için. Ee, önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere.
Rica ederim. Görüşürüz.